Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Ali bin Rıdvan'ı tanıtacağım. Batıya tedavi metotlarını öğreten İslam alimidir kendisi. Ali bin Rıdvan, Kahire yakınlarındaki Gize kasabasında doğdu. Çağdaş araştırmacıların birçoğu doğum yılını dokuz yüz doksan sekiz olarak vermekle birlikte bizzat kendisinin dokuz yüz seksen yedide doğduğunu belirttiği kaydedilir. Babası bir fırın işçisiydi. altı yaşında öğrenime başladı. on yaşında Kahire'ye gitti ve beş yıl içinde temel eğitimini tamamladıktan sonra herhangi bir hocanın yardımı olmaksızın kitaplardan mantık, tabiat ilimleri, astronomi, metafizik ve özellikle tıp çalışmaya başladı. Arapçada mevcut tıbba dair tercüme veya derleme şeklindeki başlıca kitapları kendi kendine okuyup inceledi. otuz iki yaşına geldiğinde tıp alanında şöhreti artık bu meslekten fazlasıyla para kazanmasına yetecek kadar yayılmıştı. Özellikle Halife Müstansır Billah tarafından saray hekimi olarak tayin edilince serveti iyice arttı. Ancak büyük bir veba salgınının ve kıtlığın hüküm sürdüğü bir sırada himayesindeki bir yetim kızın biriktirdiği yirmi bin dinarı alarak ortadan kaybolması maddi sıkıntıya düşmesine ve bunalıma girmesine yol açtı. Bu olaydan sonra inzivaya çekilen İbn Rıdvan, İbn Ebu Usaybi'ye göre bin altmış bir yılı dolaylarında vefat etti. Ali bin Rıdvan'ın ilmi şahsiyetinde ilk göze çarpan ilk özellikten biri disiplinli ve planlı çalışması, diğeri tıp eğitimi yöntemine önem vermesidir. Özel hayatında beden sağlığını sürdürmek için dengeli beslenmeye ve spor yapmaya özen göstermiştir. otuz iki yaşından itibaren düzenli olarak yıllık çalışma planı hazırlamaya başlamış ve her yıl bu programı gözden geçirerek yenilemiştir. İbn Rıdvan'ın tıp tahsilinde kitabi bilgiye verdiği önem geleneksel tıp teorisine bağlılığıyla da yakından ilgilidir. Hekimlik ahlakını tıp eğitiminin önemli bir parçası sayan İbn Rıdvan'a göre ideal bir hekim şu şartlara sahip bulunmalıdır. Beden sağlığı yerinde, akıllı, iyi huylu olmalı, iyi ve temiz giyinmeli, görünümüne dikkat etmeli, hastalarının sırlarını saklamalı, tedavi ücretini değil tedaviyi ön plana almalı, yararlı gördüğü şeyleri öğretme aşkıyla yanmalı, sağduyulu ve iffetli olmalı, can ve mal konusunda güven telkin etmeli, reçetesinde zehir veya çocuk düşürücü ilaçlar vermemeli ve düşmanını dahi tedavi etmeli. İbn Rıdvan'ın ilmi birikimine şekil veren literatür yine onun kaleminden günümüze ulaşmıştır. Bunlar arasında edebi ve şer'i ilimlere dair eserler, Hipokrat ve Galen'in tıp külliyatı, Dioskorides'in farmakoloji alanındaki yazıları, Efesli Rufus, Oribasius ve Paulus gibi tıbbın ünlü yorumcularının eserleri, Razi'nin El-Havisi, tarım ve eczacılık üzerine kitaplar, Batlamyus'un El-Mecistisi ile Tetrabiblos'u, Eflatun ve Aristo'nun muhtelif kitapları, İskender Afrodisi ve felsefe yorumcuların eserleri ve Farabi'nin çeşitli kitapları bulunmaktadır. Kurtuluşunuzu ilaçlar kullanmak suretiyle tehlikeye atmak sizlere yakışmaz. Bu söz Haçlı Seferlerinin büyük Hristiyan vaizi Claire Bernard'a ait. Bununla papaz, doktora başvurmanın ilaç kullanmanın sakıncalı olduğunu ifade ediyor. Hatta bir tehlike olduğunu da ifade ediyor. Bu inanç sadece ona değil diğer kilise mensuplarına da yerleşmiş, kökleşmiş bir inançtı. Tamamen dini bir anlayış haline gelmişti. O kadar ki kilise bu konuda kararname ve kanun bile çıkarabiliyor, dini çevrelerde şiddetle müdafaa bile görüyordu. Hristiyanlıkta eğer hastalık insanı ibadetten alıkoyuyorsa, sağlığın korunması için çalışmak ilahi bir emir olur. Fakat ruhun sağlığı vücudu korumaktan daha önemlidir. Onun için hasta ateş içinde kıvransa bile günahlarını itiraf etmeden doktor isteyemez. Ali bin Rıdvan Avrupa tıbbına öğretmen olabilecek kadar doktorlukta ileriydi. Hastasını muayene ederken ender rastlanır derecede umumi sorular soruyor, teşhisini ona göre koyuyor ve ona göre tedavi uyguluyordu. Denilebilir ki hiçbir doktor onun kadar hastasının ferdi ve umumi özelliklerini incelememiştir. Öyle ki Ali bin Rıdvan hastasının burnunu, rengini, nefes derinliğini, cilt ve saç durumunu inceler, bugün için bile modern sayılabilecek sorular sorar, her şeyden önce hastanın kişiliği, bünyesi ve yaratılışı konusunda fikir edinirdi. Bu hususta doktorlara şu tavsiyelerde bulunurdu. Hastanın ruhi durumunu öğren. Doğru cevap verip vermediğini anlamak için ona çeşitli sorular sor. Ruhi kapasite ve teslimiyet derecesini denemek için muayyen şeyler yaptır. Acaba reçetelerini harfiyen yerine getirebileceğine güvenebilir misin? Karakterinin yöneldiği istikameti meydana çıkar, onun hassas ve zayıf taraflarını araştır. Biraz uzaktan fısıldamak suretiyle kulaklarının yakın ve uzak şeylere baktırmak suretiyle de gözlerinin durumunu incele. Ağırlık taşıtmak, eşya tutturmak ve sıktırmak suretiyle kuvvet durumunu gözden geçir. Şuraya buraya yürüterek hareketlerini tetkik et. Nabzını itina ile incelerken kalp durumunu araştır. Adalelerinin yapısını öğrenmek için hastayı sırt üstü yatır. Kol ve bacaklarını ger. El ile yakalamak suretiyle karaciğer ve böbreklerini dikkatli bir muayene ile de idrar ve gaite durumunu tespit et. Doktorluğu suç sayan Avrupa için bunlar birer hayaldi. Ancak Haçlı seferleri sırasında bir kısım ilim adamları ülkelerine bu gelişmeleri az da olsa götürebildiler ve ancak asırlar sonra uygulama yoluna gidebildiler. Ali bin Rıdvan, Galen'in Ars Parva adlı kitabına bir şerh yazdı. Bu kitap Latince'ye tercüme edildi. Ayrıca Ali bin Rıdvan Mısır'ın güzel bir tıbbi topografyasını yaptı. Böylece ilk tıbbi topografyayı yapan kişi olarak da tarihe geçti. Rabbim Ali bin Rıdvan'a rahmetiyle muamele etsin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.